Aa, hoş geldin aşkım. Hoş geldin.
Bir tanem, çok mutlu görünüyorsun.
Evet, çok mutluyum. Çünkü düğün siparişi aldık.
E süper, tebrik ederim. Aman ya.
Ne oldu aşkım?
Düğün deyince... Hayatım, hafta sonu amcamın nikahı var. Oraya gitmek zorundayım. Ama mecburen Çağla'yla aynı ortamda olacağız. Gitmesem olmaz değil mi?
Olmaz tabii. Yani amcanın bu mutlu gününde Volkan'la Eda'yı yalnız bırakamazsın.
Şimdiye kadar ailelerimizle konuşsaydık sen de benimle gelirdin.
İnan gelmezdim Burak. Çağla beni görür görmez sinir tepesine çıkıyor. E benim için de öyle. O yüzden gerilmeye hiç niyetim yok. Benden ne kadar uzak o kadar iyi.
Sana bayıldığımı söylemiş miydim?
Hayır.
Peki, söylüyorum o zaman. Sana bayılıyorum ya.
Ben de sana bayılıyorum.
Hadi hazırsan çıkalım mı?
Tamam, artık işlerime evde devam ederim. Dur. Gonca ben çıkıyorum. Aşkım, hadi hemen gitmemiz lazım. Pastanede işim var.
Aşkım, verdiğim sözü unutmadım. Merak etme.
Tamam, merak etmiyorum ama acelem var işte, hadi.
Tamam aşkım, neredeyse koşacaksın. Biraz yavaş.
Kanka hoş geldiniz.
Hoş bulduk kanka.
Ay benim pasta için acilen mail atmam lazım.
Ay evet Aslı, bir an önce halledelim onları da ilk dersimizi kaçırmayalım.
Ne dersi ya?
Aşkım şu maili atayım, ben sana anlatacağım.
Kanka şey diyeceğim. Gel kanka ben sana anlatayım ne ders olduğunu gel. Gel kanka. Gel. Kızlar dansa yazıldı.
E ne güzel.
Güzel de yani hani bize dans etseler falan yeni figürler öğrenseler güzel ama yani şimdi gidecekler orada böyle seksi seksi kıyafetler. Bilmediğimiz adamlar, elin adamları, dans hocaları diye orada danslar falan.
Abartma oğlum ya.
Kanka ne abartma ya. Böyle böyle beden bedeni danslar falan.
Oo, bir dakika bir dakika, dur dur, bak şimdi kafamı karıştırdın ha. Nereden çıktı ya bu dans dersi?
Nereden çıkacak? Bizimkinden çıktı. Sürekli böyle bir yenilik peşinde. Yine buldu bir şey yani. Ben ilk başta hevesli falan diye izin verdim. Sonra izin verdiğime pişman oldum ya.
Ha, Gonca senden bir de izin aldı yani.
Ha. Baksana kanka, Aslı senden izin bile almamış.
Ya neyse ne. Ne yapacağız şimdi? Hem gitme desek de bizi dinlemezler ki bunlar.
Ya ne bileyim işte, öyle dersek de inada bindirirler.
Biz de dans kursuna gidiyoruz. Başka çaremiz yok.
Kanka nasıl dans kursuna gideceğiz ya? Ben dans etmeyi falan bilmiyorum ki. Böyle kazık gibi dururum. Böyle anca benimle direkt dans yapar.
<laughs> Oğlum ben de danstan anlamam ki.
Ya o zaman yapalım ya, gidelim vallahi. Böyle biz o yeteneksizliğimizle onları danstan soğuturuz.
Aynen, anlaştık.
Tamam o zaman hadi gel.
Maili attım. Hadi gidelim o zaman.
Biz de geliyoruz.
Siz de mi geliyorsunuz?
Evet, biz de dans kursuna başlıyoruz. Niye gülüyorsunuz ki?
Evet, komik olan ne? Biz dans edemez miyiz?
Yani pek sanmıyorum ama.
Hayır, dans ederiz değil mi kanka? Ne güzel dans ederiz hem de. Biz kankamla süper bir çift olacağız.
Kanka, o kadar da uzun boylu değil.
He, biraz abarttım.
Hadi bakalım nasıl dans ediyorsunuz?
He, bakalım. Hayır, anahtarı şey... Ha, Defne burada geçti değil mi?
Defne sen burayı halledersin.
Merak etmeyin.
Kanka görüyor musun? Ben sana demiştim bak, dans ediyorlar bak.
Hayatta benim sevgilime öyle sarılamaz. Kırarım kafasını gözünü.
He, aynen.
Ya siz ne konuşuyorsunuz bakayım öyle?
Bir şey diyeceğim Gonca, sen böyle mi dans edeceksin? Böyle mi dans etmeyi düşünüyorsun acaba?
Vallahi dans ne gerektiriyorsa onu yapacağım ben de.
He, sanat için soyunurum diyorsun yani burada.
Erdem burada beni kıskanıp sorun yaratacaksan hiç gelmeseydin. Bak Burak hiçbir şey yapmıyor.
Aslı, yürü. Gidiyoruz.
Ne oluyor canım?
Ben bu şekilde dans etmene izin falan veremem.
Burak benden beteri çıktı.
Siz danstan ne anlarsınız ya? İçiniz fesat sizin. Artık dans deyince aklınıza ne geliyorsa. Şu dansa bakın mesela. Çok estetik.
Bu dans iyiymiş, evet bu dans hoş. Ama bak bir şey diyeceğim, ten tene değmediği sürece sıkıntı yok.
Of Erdem ya, sus tamam.
Merhaba, hoş geldiniz. Hep birlikte mi katılacaksınız?
Evet, benim kız arkadaşım.
Ve benim kız arkadaşım. Böyle dördümüz dans edeceğiz biz.
Anladım. Ben sizinle çalışacak hocayı çağırayım.
Ne yapıyorsunuz ya?
Evet, ne yapıyorsunuz?
Kıskanıyoruz. Ne yapalım?
He, evet kıskanıyoruz.
Ha, kıskanmak da bir yere kadar ama.
Sizin de buraya gelen de kabahat.
Biz de böyle. Rahatsız olduysanız biz gidelim.
Merhaba, ben Gizem. Dans derslerinize ben gireceğim.
Süper.
Memnun olduk.
Ben de memnun oldum.
Erdem ben.
Hoş geldiniz.
Ben de Burak.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Önce biraz ısınalım.
Ne oldu? Hani gidiyorduk?
Evet, biz gitmiyor muyduk? Hadi.
Yok ya. İyi bence burası.
He, evet güzel burası. Biz burayı sevdik.
Biz hiç sevmedik ama, değil mi Aslı?
Kıskanmak da bir yere kadarmış. Siz bizden beter çıktınız ya.
Biz de böyle canım. Hadi yürü.
Halil Bey, Aslı'nın tarifine göre buralarda bir yerde olacak.
Hı hı. Aa, şu kaçtı mı acaba?
Orası manav.
Gonca annem saklan! Annen mi?
Aa, Burak Bey değil miydi o?
Öyle mi? Fark etmedim.
Ay, şimdi yanımızdan geçti.
Hastaneyi arıyordum ya Emel Hanım, o yüzden. Hah, hastanede geldi zaten.
Neyse Burak'ı arayayım da annemin gittiğini haber vereyim.
Ben de ne yapayım, şu maile bakayım o zaman.
Evet bak bak. Alo aşkım. Annemler gitti. Tamam.
Mail gelmiş, mail gelmiş.
İş almışız. Ya inanmıyorum. İş almışız.
Oley! İşe almışız kanka. Kanka bak nasıl seviniyor ya. Yemin ederim milyonlarım var yani 3 kuruşluk iş için nasıl seviniyor? Adam adam.
Ya kanka ne demek ya, her zaman. Aşkım. Aşkım. Tebrikler.
Sağ ol canım.
Heh, bu arada annemizi görmüş mü?
Ay görmüş. Burak Bey pastaneyi biliyor mu diye sordu bana.
Hadi ya. Sen ne dedin peki?
Ne diyeceğim Burak? Artık daha fazla dikkatli olmamız lazım. Ya baksana anne bana haber vermeden çat diye pastaneye geldi. Az kalsın yakalanıyorduk. Telefonda yakalandığım yetmiyormuş gibi bir de bizi burada görecekti.
Aşkım bak. Gel beni dinle. Bir an önce ailelerimizle konuşalım.
Konuşacağım.
Ha evet fotoğraflar elime geçti. Hı hı. Demek hala birlikteler. Yalnız bak biliyorsun, bu olay hiç kimse tarafından bilinmemeli ve duyulmamalı. Tamam mı? Sadece ikimiz. Ben seni daha sonra arayacağım yine. Hoşça kal. Burak. Oğlum ne yapıyorsun burada?
Aynı soruyu ben de sana soracaktım baba. Sen böyle gizli gizli kiminle konuşuyorsun?
Gizli mi? Ne gizlisi oğlum? İş görüşmesi yapıyorum.
Baba, az önce ne dediğini duydum. Hangi meselenin gizli kalması çok önemli? Ben de öğrenebilir miyim?
Ya işte önümüzdeki günlerde çok önemli bir ihaleye gireceğim. Onunla ilgili şimdiden alttan alta bir takım çalışmalarda bulunuyorum. Görüşmeler yapıyorum.
Sanki gizli kapaklı bir şeyler yapıyormuşsun gibime geldi ama.
Evet ama bak annen yüzünden. Biliyorsun ben bir ihaleye girdiğim zaman kadın hemen böyle bir savaşa giriyormuşuz gibi davranıyor. O yüzden ben de her şeyi olabildiğince ondan gizli yapmaya çalışıyorum. Hepsi bu.
Öyle davranıyor değil mi?
Evet. Ruhu telaşlı. Yani yapacak bir şey yok. Sen işte biraz daha tecrübe kazan, ben sana her şeyi anlatacağım. Ama biraz zamana ihtiyaç var bunun için.
Ama bak benim şüphelerim tam olarak geçmedi. Söyleyeyim. Annemi aldatmıyorsun değil mi?
<laughs> Ya Burak, babanla dalga mı geçiyorsun oğlum sen?
Yok baba, alakası yok ya.
Seni kerata seni. Hadi bakalım. Ben bir hazırlanayım. Görüşürüz. Teşekkür ederim. Yemekler bir harikaydı Emel Hanım. Elinize sağlık.
Çok teşekkür ederim efendim.
Aslı nasıl? Okul nasıl gidiyor bakalım?
Çok iyi, çok mutlu. Henüz daha bir hafta oldu ama çok memnun. Size nasıl teşekkür edeceğiz bilmiyoruz Nihat Bey.
Valla bana teşekkür etmenin en iyi yolu onun okuldan mezun olması. Yani diplomasını bir alsın da.
İnşallah o günleri de göreceğiz.
Ha bu arada Emel Hanım, yani Aslı şöyle okulu bir yoluna falan soksun. Ondan sonra eğer isterse tabii yani part time olarak bizim şirketlerden birinde çalışmaya başlayabilir. Aslı aynı zamanda çalışmayı da çok seviyor, öyle değil mi?
Evet, çok sever. Okullar açılmadan önce Aslı çalışmaya başladı aslında. Bir arkadaşı pastane açtı, oraya gidip geliyor.
Vallahi bravo yani bu kıza. Yani ne yalan söyleyeyim, eğer ben bunu bilseydim bizim Sinan'ın pastasını onlara yaptırırdık. Yani başka biri para kazanacağına düşün, Aslı para kazanırdı, öyle değil mi?
Ay yok artık Nihat, daha neler. Ya, ay Emel yanlış anlama yani. Çünkü düğün pastası dediğin profesyonellik gerektiren bir şey. O açıdan söylüyorum yani.
Ama Selda'cığım onlar da zaten bir dükkan açtıklarına göre pastanede mutlaka profesyonelce yapıyorlar bu işi, değil mi?
Estağfurullah efendim. Zaten kısmet olmayacakmış. İzninizle.
Selda niye böyle davranıyorsun?
Ay kötü bir şey söylemiyorum ki Nihat. Yani doğruyu söylüyorum ben. Gerçekten düğün pastası demek profesyonellik isteyen bir şey diyorum yani. Artık çoluk çocuğun yaptığı pastayla yani. Her dediğimde batsın sana Nihat.
Babam da demez mi? Pastanede çalıştığını bilseydim Sinanların düğün pastasının siparişini Aslı'ya verirdim diye. Vallahi senin dolaylı olarak da olsa Çağla için pasta yaptığını düşünemiyorum. Yoksa sırf kafasına geçirmek için yapmak ister miydin aşkım?
Ha ha ha. Çok komik Burak. Bence ben sana özel bir pasta yapayım. O pastayı da kafandan aşağı atayım.
Ha, ödeşelim diyorsun yani. E olur. Ben senin elinden zehir bile olsa yerim.
Bu arada o pastayı sen bana atmadın Burak'cığım. Benim elimden fırladı, kafama düştü.
Nasıl unuturum? O gün hayatımın aşkıyla karşılaştım.
Ha, bu arada baban iyi ki benden böyle bir şey istemedi. Çünkü bu kadar ince bir düşünceyi reddetmek zorunda kalırdım. Bu arada bedavadan Çağla'ya tasarımımı vermek bana yetti. Ona başka bir kıyak daha... Aşkım, annem sesleniyor. Kapatmam lazım. Efendim?
Aşkım, ne yapıyorsun?
İyiyim canım, hazırlanıyordum. Çıkacağım şimdi.
E tamam, birlikte çıkalım. Ben seni pastaneye bırakayım. Oradan da zaten amcamın yanına geçeceğim. Damadı büyük günü hazırlıyoruz.
Sen çok hazırlanma ama.
Kıskanç sevgilim benim.
Ay, sen sanki hiç kıskanç değilsin.
Ya tamam tamam. O zaman ben çıkıyorum. Her zamanki yerde buluşuyoruz. Tamam mı?
Tamam canım, ben de çıkıyorum. Görüşürüz.
Oğlum, ben Elçin'e yardımcı olmak için gidiyorum şimdi nikah yardımı için.
Tamamdır anne.
Siz de geç kalmayın, tamam mı canım?
Tamam anne, görüşürüz.
Hadi canım.
Ay. Ay Halil, takıyı unutmuşum. Hadi geri dönelim.
Peki Selda Hanım.
Aa, durdur arabayı Halil. Ay inanmıyorum. O kızın Burak'ın arabasında işi ne?
Aşkım, annem arıyor. Efendim anne?
O kızın senin arabanda işi ne oğlum?
Aslı'dan mı bahsediyorsun?
Ay evet.
Evden çıkarken karşılaştık. Gideceği yer yolumun üzerindeydi.
Ay Burak, inanamıyorum ben sana. Yani sen aşçının kızına şoförlük mü yapıyorsun oğlum? Yakışıyor mu sana? Yani gerçekten inanamıyorum sana. İnanamıyorum.
Anne, abartma.
Bak Burak, bana doğruyu söyle. O kızla aranda bir şey var mı? Eğer varsa, bak eğer varsa bir dakika tutmam onları anne kız evde, bil.
Anne, kapatıyorum. Bu konuyu sonra konuşuruz.
Ben sana söyledim Burak. Annem beni hiçbir zaman kabul etmeyecek. Boşuna uğraşma.
Olacak şey değil yani. Olacak şey değil. Benim oğlum gitmiş aşçının kızına şoförlük yapıyor. Tabii bu kadarla kalsa iyi yani. Ama yo, ben buna göz yumamam. Artık bugünden itibaren bu evden gidiyorlar. Bu kadar. Buraya kadar.
Bak, her geçen gün aleyhimize işliyor. Çoktan konuşmalıydık. Sen ne dersen de ben ailemle konuşacağım Aslı. Amcamın nikahı biter bitmez bu akşam.
Artık ben de çok yoruldum. Ne olacaksa olsun.
Hem en kötü ne olabilir ki ya? Bizi birbirimizden zorla ayıracak değiller ya. Sizi bu evden gönderemezler. Sizi gönderirlerse ben de durmam bu evde.
Durmayıp ne yapacaksın?
Size gelirim. İç güveysi olarak. Kabul etmez misiniz beni? Hem annen iyi bir kadın. Bence acır benim halime.
Hı, tabii tabii. Ya bir de ilişkimizi öğrendiğinde bir gör onu sen. Ya annem iyidir, hoştur ama tersi fenadır.
Ya olmadı kaçarız ya. Ne yapalım? Gelmez misin benimle?
Ben seninle dünyanın öbür ucuna bile gelirim.
Aşkım, bugün yanında kalıp sana yardımcı olmayı çok isterdim. Ama gitmek zorundayım biliyorsun.
Biliyorum.
Bugün için bol şans. Altından başarıyla kalkacağına eminim.
Çok teşekkür ederim aşkım.
Bu arada annemin söylediklerine sakın kafanı takma. Kendini üzme. Tamam mı bir tanem?
Tamam canım.
Seni seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Heh, Aslı da geldi. Hayatım ben çıkıyorum, şu arabayı ayarlayıp hemen geleceğim.
Bak Erdem geç kalma lütfen, tamam mı?
He tamam hadi.
Aslı, ben gece hiç uyuyamadım. Heyecandan. Sende durumlar nasıl?
Burak'ın annesi bizi yakaladı.
Efendim? Nasıl yani?
Burak'ın arabasına binerken gördü beni.
İnanmıyorum ya, tam da gününde. Kızdı mı peki çok?
Kızmak ne kelime. Delirdi. Hemen Burak'ı aradı zaten. Senin o kıza ne işin var diye bağırdı.
Şok olmuştur kadın Aslı.
Eğer aranızda bir şey varsa onları bir dakika bile bu evde tutmam dedi.
Tutmaz gerçekten de. Ne yapacaksınız peki? Bir an önce çıkmanız lazım o evden.
Burak her şeyi anlatacağım. Ne olursa olsun her şeyi söyleyeceğim dedi.
Aferin be. Aynen öyle Aslı. Konuşun artık ya. Daha ne kadar saklayacaksınız? Ya ne güzel işlerimiz de iyi gidiyor. Buluruz size bir ev.
Ya Erdem bana avans verir değil mi?
Canım benim tabii ki verir. Zaten bu işleri almamızın sebebi sensin. Sen olmasaydın alamazdık ki. Şu büyük işi atlatalım. Ödememizi alalım. Ondan sonra hemen size bir ev buluruz, taşırız sizi Aslı.
İnşallah Gonca. Yani bu iş bizim için çok önemli.
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayat.